Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de mesai arkadaşlarıma güzel bir musakka yaptım. Patlıcan musakka. Bol malzemeli, özenle yapılmış, nakış nakış işlenmiş, son lezzetleri yapılan harika bir yemek oldu. Mesai arkadaşlarıma afiyet olsun. Yemeğe sevgini katacaksın. Özenle yapacaksın. Harika. Ellerime sağlık. Bu da size bir bugünlük yemek fikri olsun. Bugün ne pişireceğim diye düşünmeyin. Nakış nakış işlenmiş bir musakka yapabilirsiniz. Afiyet olsun.